Sekizde Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Şimdiki misafirimiz çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı doçent doktor Emel Sarı. Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Gayet iyiyim.
Hoş geldiniz Emel Hanım.
Hoş bulduk.
Sağ olun hocam. Hocam okulların açılmasına az bir zaman kaldı. Yeni okula başlayacak kreş ya da anaokulu çocukları için anne ve babalardan ayrılmak çok zor. Bu süreç e, konusunda veliler ne yapmalı? Çocuğa nasıl davranmalıyız?
Hı hı. Şimdi aslında çok heyecanlı bir süreç.
Evet.
Ee, bir çocuğun okul öncesi dönemde, e, ilk okula o başlama süreci hem aileler için hem çocuk için, e, çok heyecan verici, mutluluk dolu bir süreç. E, ama bununla birlikte de, e, yeni bir süreç çocuk için. E, daha öncesinde yaşamadığı, alışık olmadığı bir süreç. Bu nedenle de, e, anne ve babaların aslında bu dönemde biraz, e, okul açılmadan önceki, e, sürede çocuğu mental olarak, e, okul kavramına alıştırmaları uygun olur. Özellikle evde, e, birlikte oldukları dönemde okulla ilgili oyunların oynanması, okulla ilgili konuşmaların yapılması çocukla birlikte, e, bir miktar çocuğun bu fikre alışmasına, e, sebep olabilir. E, okul açılmadan önceki süreçte de özellikle, e, kreş ve anaokuluna başlayacak olan çocukları anne ve babaların gideceği, başlayacağı okula götürmeleri, aslında böyle bir okulun çevresinde birlikte vakit geçirmeleri, belki okulun içerisine girerek bahçesinde, e, sınıfta birlikte biraz vakit geçirip, e, çocuğun o ortamı görmesi, e, çocuğun alışması için aslında çok, e, önemli, küçük yapılabilecek şeyler. Bununla birlikte, e, anne babaların, e, şimdi kendi kaygılarını da bir miktar yönetmeleri gerekiyor. Çocuk için yeni bir süreç. E, o nedenle çocuğun kaygı duyması çok normal ama anne babaların da kaygı duyması normal. E, ama anne babaların o hissettikleri kaygıyı çocuğa yansıtmaları, e, biraz çocuğun o okula başlama sürecinde anne babadan ayrılma kaygısını tetikleyen bir şey. E, o nedenle de, e, anne babanın bu konuda bir miktar böyle kendi kaygısını yönetmeyi öğrenmesi, e, gerekiyor. Çünkü yönetemedikleri takdirde, kendi, e, yüz ifadelerinden o kaygıyı çocuğa yansıttıkları takdirde çocuğun da kaygısı büyüyecektir ve okula başlamayı daha böyle baş edemeyeceği bir şey gibi görmeye sebep, e, olacaktır. Bu nedenle biraz anne babalar bu konuda o kaygıyı artıran şeyler nelerdir? Onların zihinlerinde ne düşünüyorlar? Çocuğun hazır olmadığını mı? E, küçük olduğunu mu? E, orada biz olmadan ne yapacak? Onu mu düşünüyorlar? Nedir onların kaygılarını artıran şey? Biraz onun üzerine çalışmaları, düşünmeleri, belki anne babanın kendi arasında bunu paylaşıp, e, birbirlerine bu noktada destek olmaları çok önemli. Ancak böylelikle kendi kaygısını iyi yöneten bir anne baba, e, çocuğu da daha güvenle, evet, o hissi vererek okula başlamasına, e, yardımcı olacaktır.
Çocuğa da aynı duyguyu vermiş olur. Hı hı.
Peki bu ilkokul ve ortaokul çocuklar için şimdi tam yaz döneminin sonundayız artık. Okul başlamadan önce e, yapmaları gereken bir hazırlık var mı çocukların?
Hı hı, hı hı. Eee, aslında ilkokul ve ortaokul, eee, dönemi çocukları için de, eee, okula yeni başlama, eee, süreci bir miktar, eee, kaygı verici olabilir. Çünkü yaz döneminde birçok, eee, çocuğun rutini ve sorumluluğu ortadan kalkmış olabilir. Aslında biraz böyle yaz dönemini aile ve çocuk nasıl geçirdi onu bir, eee, anlamak iyi olabilir. Çünkü eğer yaz döneminde çocuğun uyku düzeni bozulmuşsa, eee, evdeki düzen, rutinler bozulmuşsa, çocuğun ekran karşısında geçirdiği süre artık kontrolsüz hale geldiyse, eee, şimdi böyle bir çocuğun okula başlama süreci daha sancılı olabilir. Eee, çünkü okulla birlikte yaşama bir rutin ge- eee, giriyor ve artık belli kurallar ve sınırlar, eee, var uyulması gereken. Eee, çok, eee, gevşemiş bir çocuğun o rutine girmesi biraz daha zor oluyor. Bu nedenle eğer yaz döneminde böyle biraz ipin ucu kaçtıysa eğer, eee, okul açılmadan önceki o birkaç hafta içerisinde aslında ailenin, eee, uyku düzenini yeniden sağlaması gerekir. Yani çocuğun yatış ve kalkış saatleri biraz daha okula uygun, eee, olacak saatlere kaydırılmalı.
Hale gelmeli.
Ev içerisinde çocuğun, eee, düzeninde belli bir rutin, eee, oluşturulmalı. Sadece yatma ve kalkma saati değil, işte yemek saatleri gibi bunlar böyle biraz daha bir düzene oturtulmalı. Eee, biraz da, eee, şimdi artık yaz ödevleri oluyor. Hani çocukları çok hani belki çok sıkmayan ama yaz döneminde bir miktar da olsun o sorumluluk duygularının devam etmeleri için, eee, belli yaz ödevleri oluyor. O yaz ödevlerinin eğer tamamlanmadıysa mesela son birkaç haftada artık tamamlanması, hatta belki de akademik alanda biraz sıkıntıları olan çocukların, hani her çocuk akademik olarak tam eksiksiz gitmeyebilir ama daha zayıf oldukları konularla ilgili belki biraz bu son birkaç haftada bir eksik tamamlama, biraz böyle telafi etmeyle ilgili çalışmalar yapılması aslında iyi olabilir. Böylelikle çocuk okula daha, eee, zorlanmadan o süreci çok daha, eee, rahat bir şekilde geçiş yapabilecektir.
Hocam peki anne ve babadan ayrılma kaygısı, yani okul reddi. Evet, e, okul çağına yeni başlayacak çocuklarda ya da kreş, anaokuluna yeni başlayacaklar da var. Alışkın olmadıkları bir ortama gittikleri için. Az önce bunları konuştuk. Peki ortaokul, ilkokula devamı olan ya da ortaokula giden çocuklarımızda da aynı kaygı belirtisi oluyor mu?
Eee, ayrılık kaygısı, evet, moladan, eee, sonra, yani yaz döneminden sonra, emm, çocuklarda bir miktar okula başlarken kaygı görülmesi normaldir.
Moladan dolayı.
Eee, ama yani çocuğun birkaç gün içerisinde ona uyum sağlaması beklenir. Yani o kaygının azalması ve çocuğun sürece uyum sağlaması beklenir. Şimdi bu ayrılık kaygısı bozukluğu dediğimiz şey gerçekten çocuğun okula başlamasını ciddi sekteye uğratan, eee, ve, eee, yaşam işlevselliğini negatif etkileyebilecek bir durum. Eee, bazı çocuklarda ortaya çıkıyor. Eee, evet, okula başlama döneminde biraz daha sıklıkla görüyoruz ama aslında ilkokul dönemindeki çocuklarda da, ortaokul dönemindeki çocuklarda da, yani yeni okula başlamayan, aslında okul sürecinde olan çocuklarda da görebiliriz böyle bir bozukluğu.
Hı hı.
Eee, anne babaya yapışma, sıkıca ayrılmak istememe, okulda güvende hissedememe, sürekli anne babayı arayıp, eee, ya da işte okul yönetiminin aramasını isteyip, eee, onu okuldan almasını isteme gibi böyle davranışları, eee, bu ayrılık kaygısı bozukluğu olan çocuklarda görebiliyoruz. Eee, mutlaka ele alınması gereken bir durumdur. Eee, çünkü çocuğun, eee, sadece, eee, okul yaşamını değil, akademik olarak da sosyal ilişkilerini de çok olumsuz etkileyebilir. Eee, tedaviyi hak eder böyle bir durumdaki bir çocuğun. Ayrılık kaygısı bozukluğu olan çocukların, eee, bir kısmında aslında başka kaygı bozuklukları da oluyor. Yani, eee, genellikle böyle sadece okula başlama sürecinde yaşadıkları sıkıntılar değil. Bu çocuklar normal yaşamları sırasında da aslında yaygın kaygı belirtilerini daha çok gösteren çocuklar oluyorlar. Yaşamla ilgili birçok konuda kaygıları çok yüksek oluyor. İşte evimize hırsız girer mi, işte yıldırım düşer mi, e, babama bir hastalık, e, bulaşır mı, annem oraya gitti, araba çarpar mı?
Korkuları oluyor.
Sürekli böyle bir endişe hali içerisinde huzursuz ve gergin çocuklardır bunlar. E, bu yaygın kaygı halinin de mutlaka tedavi edilmesi gerekir. Ve böyle çocuklarda, yani kaygı düzeyi normalin üzerinde olan çocuklarda okula başlama süreçlerinde ayrılık kaygısını daha çok görürüz.
Evet.
Peki bu ayrılık kaygısına ek olarak e, ben bir de hiperaktiviteyi sormak istiyorum. Bu da diye sanırım çocuğun okula olan uyumunu bozan bir şey değil mi hocam?
Evet, e, ciddi anlamda okul uyumunu bozabilir. Emm, özellikle yeni ilkokula başlayacak çocuklarda. Şimdi biraz bu kreş ve anaokulu dönemi biraz daha oyunla geçen, eee, daha böyle keyifli vakitle geçen, tabii ki bir, orada bir rutin var, her şey belli saatte belli yapılması gerekenler var, bir düzen var. Çocuk için bu düzen çok önemli, okul öncesi dönemdeki çocuk için çok da faydalı.
Tabii.
E, ama hiperaktivitesi olan çocuklar çoğunlukla böyle kreş ve anaokulu dönemlerinde çok büyük sıkıntılar yaşamıyorlar. Çünkü zaten gün içerisinde hareketliler, e, oyun içerisindeler, eğleniyorlar, keyif alıyorlar.
Oyun içindeler.
Eee, ama gel gelelim ilkokula başlama süreci biraz daha farklı. Yani altı yaşını doldurmuş ve birinci sınıfa başlayacak olan bir, bir çocuk için, eee, artık sadece oyun değil, evet oyun da var ama o çocuğun artık sınıf ortamında belli bir düzene, belli kurallara da uyum sağlamış, e, sağlaması gerekir. Ve aslında, e, normal gelişim gösteren çocuklar, e, altı yaşını doldurduktan sonra o ilkokuldaki düzene uyum sağlarlar. Yani sınıfta ders boyunca oturmak gibi, öğretmeni takip etmek, öğretmenin yönergesini dinlemek, yerine getirmek gibi ya da başka okul ve sınıf kurallarına uyum sağlayabilirler. Ama hiperaktivitesi olan çocuklarda bu uyum süreci çok da kolay olmaz. Yani genellikle aileler bize, e, kreşte, anaokulunda biz hani çok büyük sıkıntılar yaşamadık ama birinci sınıfa başladığımızda, e, öğretmenimizden çok fazla, e, şikayetler aldık. Çünkü oturmuyor, sürekli dolaşıyor, verdiğim yönergeyi yerine getirmiyor, arkadaşlarının da dikkatini dağıtıyor gibi, e, aslında okul uyumunu ciddi etkileyecek sorunlar yaşamaya başlıyorlar. O nedenle de bu da, e, ayrılık kaygısından çok daha farklı bir problem ama gerçekten okul yaşamını negatif etkileyen bir sorun.
Hiperaktivitesi fazla, uyum problemi yaşayan çocuklarımızın e, dikkat dağınıklığı, yani odaklanma haricinde annelerin ve babaların, ebeveynlerin size geliş, yani çocukla birlikte geliş e, şikayetleri en fazla ne oluyor odaklanma dışında hocam?
Evet.
Çevreye vermiş olduğu rahatsızlık mı oluyor yoksa evdeki uyumsuzluğu mu oluyor?
Hı hı. Genellikle ilkokul döneminde bu aileler, e, normal gelişim gösteren çocukların ailelerinden daha çok zorluklar yaşıyorlar. Çünkü bu çocukların evet dikkat süreleri kısa. Yani çabucak sıkılabiliyorlar. E, onları mesela kısa bir ödevin başında oturtmak bile çok zor oluyor aile için. E, çabucak sıkılıyor. Zaten ödevin başına bir kere oturmak istemiyor diyor aile. E, hadi, e, güç bela onu oturttuk diyelim. E, çok kısa bir sürede bir satır yazıyor, hemen dikkati dağılıyor, su içeceğim diyor, tuvalete gideceğim diyor gibi. Anne babanın çok daha fazla, e, onların başında durması, daha fazla efor sarf etmesi gerekiyor. E, ama bu çocukların dikkat dağınıklığı ve hareketlilik dışında dürtü kontrollerinde de sorunlar oluyor. Yani, e, bu ne demek? Bu çocuklar genellikle böyle sonunu düşünmeden hareket etmeye çok meyilli oluyorlar. Yani pat diye bir şey yapabiliyor, pat diye söylememesi gereken bir şeyi söyleyebiliyor. Bu nedenle de zaten arkadaşlık ilişkilerinde olumsuzluklar yaşayabiliyorlar.
Hı hı.
Eee, öfke kontrolleri daha güç oluyor diğer çocuklara göre. Eee, öfkeyi kontrol etmeleri biraz daha güç oluyor. Bir de daha haz odaklılar. Yani o anda ona keyif veren, içinden gelen neyse hemen onu yapmak istiyor. Yani bu durum buna uygun değil ya da bu zamanda bunu yapmayayım gibi bir muhakeme yapmakta zorlanıyor. Bu da yine aileleri çok zorlayan bir şey. E, bir de bu çocukların böyle, e, kendilerini planlama becerileri zayıf oluyor. Zamanı yönetme ve planlama becerileri. Bunu da en çok küçük yaştaki çocukların aileleri, e, şurada, e, görüyorlar. Örneğin sabah okul öncesi hazırlık. E, uyanması gerekiyor, elini yüzünü yıkaması gerekiyor, üstünü giymesi gerekiyor gibi hani yapılması gereken belli bir rutin var.
Tabii.
Mesela bu zaman aralığında aileler çok sıkıntı yaşıyorlar. Çünkü çocuk kendini organize edemiyor. Yani her yapılması gereken her şeyi anne diyor ki yani benim söylemem lazım. Hadi yüzünü yıka, yıkadın mı? Kontrol etmem gerekiyor. Hadi üstünü giyin, giydin mi? Çorabını giydin mi? Bu ailelerin en çok kullandıkları kelime bu çocuklara hadi, hadi. Çünkü kendilerini harekete geçirme becerileri zayıf. Yani onu bırakırsanız o bir şeye dalıp onunla ilgilenip hiç amaca uygun olmayan bir şeyle çok fazla bir zaman geçirebiliyor. O nedenle bir miktar, e, o dönem için, ilkokul dönemi için aileleri en çok nereler zorluyor derseniz bunları söyleyebilirim.
Evet hocam. Hocam çok teşekkür ederiz. İyi ki geldiniz. Çok faydalı bilgiler verdiniz. Renk kattınız programımıza.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bugün sekizde Sağlık'ta misafirimiz çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanı doçent doktor Emel Sarı'ydı. Kendisiyle okulların açılmasına az bir zaman kala çocuklarımızın okula nasıl adapte olması gerektiği hakkında bilgiler vermiş oldu. Evet, sekizde Sağlık kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor.